Konya Selçuklu Mehmet Akif Mahallesi'nde Özalkent Kömürcüler yanında İsmail Kaya Caddesi'ne yüz elli metre ve Semavi Caddesi'nden seksen metre içeride merkezi lokasyonda satılık beş yüz seksen sekiz metrekare arsa. Ayrıca arsamız Konya'nın yeni caddelerinden birisi olan Abdülhamit Han Caddesi'ne sekiz yüz metre mesafede olup ulaşımı şehrin her yerine oldukça kolaydır. Arsamız iki kat olup yirmi beşe elli inşaat emsaline sahiptir. Arsanın zeminine yüz kırk yedi metrekare sığmaktadır ve toplamda iki yüz doksan dört metrekare inşaat yapılabilir. Yüksek bütçeli yatırımlarınız için bizimle görüşmeden karar vermeyin. İşyapar Gayrimenkul güvencesiyle müşteri memnuniyetine önem vermekteyiz.